Arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Şimdi LGS'ye burada birkaç aylık bir süreç kaldı. Ben de din kültürü branşında sizler için çok güzel bir çalışma hazırladım. Bu çalışmamı PDF olarak sizlerle paylaşacağım. Bütün LGS din kültürü konuları içinde bulunmakta. Yani 1. 2. 3. 4. ve 5. ünitede bilinmesi gerekli olan, bakın buraya dikkat ediyorum, bilinmesi gerekli olan kavramları ve konu özetlerini bu PDF içinde koydum. Gerçekten sizler adına çok güzel bir çalışma olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu videonun açıklama kısmına bir mail adresi koyacağım. Bu mail adresi üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Tabii ki burada küçük birkaç şartım var. Bu PDF'yi şahsınızdan başka kimseyle paylaşmıyorsunuz. Ve bu PDF de küçük bir ücrete tabidir. Çünkü bunun üzerinde bayağı bir çalıştım, emek sarf ettim. MEB kitabındaki bütün kazanımları didik didik ettim. Tabii ki internet ortamında pek çok din kültürü branşı LGS ile ilgili konu özetleri bulabilirsiniz. Ama ben çoğunda işte gelişi güzel, sadece kopyala yapıştır şeklinde bazı çalışma yapıldığını gördüm. Ben bunun üzerinde oturdum. MEB kitabını çok güzel bir şekilde taradım. Tabii ki 10-11 yıllık vermiş olan bir tecrübe birikimimiz de var. Aynı zamanda nartest Yayınları, Startfen, Karakök, Okyanus Yayıncılık gibi daha ve ismini sayamadığım bazı pek çok yayın evlerinde de yazarlık çalışmalarımız var. Burada da bir tecrübemiz ve bilgi birikimimiz var. Buralardan elde etmiş olduğum o hasılat sonucunda sizlere güzel bir PDF hazırlıyorum. Bu PDF'nin de ücreti çok küçük bir miktarda. Dediğim gibi iki tane önemli ricam var. Bir, mail adresine iletişim bilgilerinizi yazınız. Oradan sizinle iletişime geçelim. Ama kesinlikle bu PDF'yi şahsınızdan başka kimseye göndermiyorsunuz. İkinci olarak da küçük bir ücreti var. Küçük bir ücret dediğim bu belki de bir gofret ya da bir bisküvi parası anca olacaktır. Bu çalışmaya önem verin. Çıktısını alın, üzerinde çok güzel bir şekilde çalışın. Yani internette alacağınız kitap özetlerinden daha çok size fayda sağlayacağını söyleyebilirim. Hatta PDF'yi biraz daha zenginleştirebilirsem içerisine de 5-6 tane çok güzel sarma şeklinde kurumsal denemede ekleyebilirim. Şimdilik bilgilendirme bu kadar. Yorumlar kısmında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.